Merhabalar arkadaşlar. Bugün sekizinci sınıf ikinci dönem birinci İngilizce sınavı ile alakalı örnek bir sınav çözeceğiz. Arda arda bu sınavlarımız gelecek arkadaşlar. İlk soruyla beraber başlayalım. Şimdi burada e, outdoor activities var. Yani e, bazı dışarıda yapılan etkinlikler, aktiviteler var. Bunları diyor ki verilen resimlerin altına isimlerini yazınız diyor. Başlayalım biz de o zaman arkadaşlar. Burada acayip acayip hareketler yapıyor adam. Ne yapıyor? Ee, engel atlıyor, bir şeylerin üzerinde zıplıyor, merdivenden aşağı doğru kayıyor gibi bir şeyler var. Bu arkadaşlar genelde e, askerde yapılır bu tarz bir e, engelli parkurlar. Bunun adı Türkçe'ye de parkur olarak geçmiştir zaten. Engelli parkur olarak. Burada da parkour running var arkadaşlar. Hemen buraya yazıyoruz. Parkour running. Evet arkadaşlar, bu parkour running'tir. Bu vatandaş ayaklarından iple bağlanmış ve aşağı doğru sarkıtılıyor. Bu ne ismi biz de biliriz arkadaşlar. Türkçe'ye de e, güzel bir şekilde geçmiştir bu. Yani ismini biz de biliriz derken e, bilinen bir isimdir. Bize de bungee jumping olarak geçmiştir arkadaşlar bu. Bungee jumping olarak. Bungee jumping. Evet. Şurada tek kişilik bir kayak, e, kayık gibi bir şey görüyoruz arkadaşlar. E, nehirlerde yapılıyor bu spor. Tek kişilik bu kayıkta nehirde yapılan sporun ismi arkadaşlar kayaking. Bize kayaking deyince aklımıza e, kayak gelebilir. Karda yapılan, e, kar üstünde yapılan değil arkadaşlar. Kayakingle e, onu karıştırmıyoruz. Bu tek kişilik e, kayıkla beraber yapılan nehirdeki spor. Burada bir paraşüt görüyoruz arkadaşlar. Türkçe'ye de aynı şekilde parachuting bu. Türkçe'ye de paraşüt olarak geçmiştir arkadaşlar. Onu da hemen yazalım altına. Yazdık arkadaşlar. Burada yine nehir üstünde, botun üstünde böyle bakıyoruz. Bir e, aksiyonlu bir spor yapıyor bu arkadaşlar. Bu nehir üstünde botla beraber yapılan spor rafting'tir arkadaşlar. Rafting ismini altına yazıyoruz arkadaşlar. Burada e, üçgen şeklinde bir şey de tutulmuş, vatandaş havada uçuyor. Bu delkanatla uçmak oluyor arkadaşlar. Delkanatla uçmanın Türkçe karşılığı, e, İngilizce karşılığı hang gliding arkadaşlar. Burada görüyoruz. Hang gliding. Evet arkadaşlar. Mağaranın içinde insanlar var. Türkçe'de, e, ma-, İngilizce'de mağara cave demekti. Bu da oradan gelen bir şey. Caving arkadaşlar. Mağara ile ilgili çalışmalar, araştırmalar, geziler yapma etkinliği arkadaşlar. Bunu hepimiz e, biliyoruzdur. Motor üzerinde bu arkadaş yarış yapıyor. Motor Racing de bu arkadaşlar. Motor Racing.
İsmini bunu da yazdık. Şimdi e, sınıflandırma sorusu var. Ya bu sporları bana sınıflandır diyor. Yani nasıl sınıflandıracaksın? Denizde mi yapılıyor? Nehirde mi yapılıyor? Havada mı yapılıyor? Dağda mı yapılıyor? Bana bunları sınıflandır diyor. Sınıflandıralım, sınıflandıralım. Şimdi canoeing dediğimiz şey arkadaşlar aynı kayaking'e benziyor. E, fakat canoeing'de iki kişilik oluyor genelde o kayaklar. Nehir üstünde yapılan bir spordur. Canoeing. Bunu hemen nehrin oraya yazıyorum. Yazdım arkadaşlar. Ardından kayaking dediğimiz şey kayakla karıştırmıyorduk. Yine nehir üzerinde yapılan bir şeydi bu. Ama tek kişilik e, kayıklarda yapılıyordu. Ona da hemen kayaking'i yazıyorum. Nehirin altına. River'ın altına yazıyorum arkadaşlar. Ardından parachuting var. Paraşüt adından da anlaşılacağı üzere havada yapılır arkadaşlar. Bunu da buraya yazıyorum. Parachuting. Evet arkadaşlar. Ardından scuba diving var. Bu e, suyun altına dalma sporu. Tüple dalma sporu arkadaşlar. Ama bunun için tabii nehir olmayacak, deniz olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da hemen yazıyorum arkadaşlar. Türkçe'de aslında scuba diving olarak geçmiştir. Ee, yazıyoruz. Hatta Recep İvedik'in filmlerinde falan birincisinde miydi neydi? Böyle bir etkinlikte yapıyordu arkadaşlar. Hang gliding dediğimiz e, delkanatla uçmaktı. Uçmak adı üzerinde nerede yapılır arkadaşlar? Havada yapılır. Onu da hemen yazıyoruz. Sınıflandırırken hang gliding. Evet arkadaşlar. Başka ne var? Hiking var arkadaşlar. Hiking dediğimiz şey e, arkadaşlar yürüyüş ama nasıl bir yürüyüş bu? E, doğa yürüyüşü, dağda yapılan yürüyüş. Bunlardan zaten sığdırabileceğimiz tek mountain var arkadaşlar. Mountain'da yapılan etkinliğe ekleyelim hiking'i de. Ekledik arkadaşlar. Ardından rafting var. Rafting de aynı şekilde nehir üzerinde yapılan bir spordur arkadaşlar. Onu da buraya yazalım arkadaşlar. Sonra ne var? Water skiing var. Suyun üzerinde bu adam hızla gidecek, kayacak, gidecek. E, suyun üzerinde gitmesi için tabii bunların ikisi olmayacak. E, water skiing dediğimiz su üzerinde gidilen o kayak tarzı yapılan e, bir teknenin arkasına bağlanıp hızlı bir şekilde çekil, iple beraber çekilen yapılan spor arkadaşlar. Water skiing'i de nereye yazıyoruz? Denize yazıyoruz tabii ki arkadaşlar. Water skiing. Snowboarding var. Adı üzerinde snow kar demekti. Karda yapılan, board tahta üzerinde yapılan, kayılan spordur. Ee, kayaktan farklı bir şeydir snowboarding. Ama o da aynı şekilde nerede yapılıyor arkadaşlar? Dağda yapılması gerekiyor. Bunların hiçbirinde snow olmayacağına göre snowboarding.
Evet arkadaşlar, bunu da yazdık. Ardından ne var? Sailing var. Yelkencilik. Yelkencilik de nehirde yapılmaz. Ee, nehir hızlı, akışkan, dar sulardır arkadaşlar. Ee, denizde yapılır. Sailing'i de oraya yazıyorum. Sailing'i de oraya yazıyorum. Evet arkadaşlar, ardından caving var. Cave mağara demekti. Ee, hangisi mağara demekti arkadaşlar? Sonunda E olan, yani şu hali mağara demekti. Mağara nerede olur? Tabii ki de dağda olur arkadaşlar. Caving de dağda yapılan bir spordur arkadaşlar. Bungee jumping tabii ki havadan bırakıyor bu adamlar seni. Dolayısıyla air'e yazıyoruz onu da. Evet arkadaşlar. Yazdım. Ardından sıradan gelen ne var? Fishing var. Fishing, ben kendi sınavımda bunu sormuş olsam e, C'ye de yazsa kabul ederim. Fakat e, fishing neden? Bizde Eminönü'nde, İstanbul'da e, denizde de tutulur veya diğer e, yörelerimizde de denizde de tutulur. Fakat e, fishing orijinal haliyle nehirde yapılan bir e, etkinliktir. Fakat C'ye yazan olursa ben olsam kabul ederdim arkadaşlar. Jogging var. Jogging hafif tempoda koşu demek arkadaşlar. E, bu koşuyu da dağda yapılan e, koşu sınıflandırmasına koyabiliriz arkadaşlar. Jogging ekledim arkadaşlar. Bir de windsurfing var. Rüzgar sörfü. E, rüzgar sörfünü de denizin üzerinde yapabilirsiniz tabii arkadaşlar. E, onu da buraya ekleyelim. Windsurfing. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bu tarz sınavları daha sık e, çekeceğiz. Bunun sınavın devam eden farklı bölümleri var. Hızlı hızlı anlatmak istemedim. E, diğer bölümlerini de arkadaşlar diğer videolarımızda izleyebilirsiniz. E, daha sık bir şekilde video paylaşmak istiyoruz. Hazırlıklarımızda altıncı sınıf, yedinci sınıf, beşinci sınıf e, videolarımız da var. Hatta dokuzuncu sınıf videolar da var. E, bunları elimizden geldiğince hızlı bir şekilde paylaşacağız burada. E, yorumlarınız, beğenileriniz, düşüncelerinizi de e, paylaşırsanız seviniriz arkadaşlar. E, o diğer sınıf videolarıyla alakalı da hızlı bir şekilde onları da e, sayfamıza, YouTube sayfamıza aktaracağız arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Bu videonun devamı gelecek. E, onu da izlemenizi şiddetle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.